BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Fed Başkanı Jerome Powell, New York Ekonomi Kulübü'nde ekonomik görünüme ilişkin açıklamalar yaptı. Yüksek tahvil getirileri bir sıkılaştırmadır ve Fed'in sıkılaştırma ihtiyacını azaltabilir dedi. Powell, enflasyonun hala çok yüksek olduğu görüşünde. Chicago Fed Başkanı Goolsbee ise Amerika'nın resesyona girmeden enflasyonla mücadeleyi kazanacağı kanısında. CME Watch Tool'a göre Fed Kasım'da %90, Aralık'ta %70 olasılıkla faize dokunmayacak. Financial Times manşetine göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Kongreye İsrail ve Ukrayna için 100 milyar doları aşkın yardım çağrısında bulundu. Bu sabah açıklanan verilere göre Japonya'da enflasyon 18 aydır Merkez Bankası hedefinin üzerinde. Çin'de ise 1 ve 5 yıllık referans faiz oranları değişmedi. Amerikan borsaları dün düşüşle kapandı. 10 yıllık Amerikan tahvil faizi 16 yıldır ilk kez %5'i aştı. Orta Doğu'da artan tansiyon ve yükselen Amerikan tahvil faizleriyle Asya borsaları satıcılı, Amerikan vadelilerde ekside. Parite 1.0570, dolar TL 28.02, euro TL ise 29.69'larda. Spot altın 1977 dolara yükseldi. Amerikan ham petrolü 90,5 dolar, Brent ise 93 dolardan işlem gördü. CDS 423 baz puanda. Bugün piyasa katılımcıları anketi güncellenmiş katılımcı listesiyle ilk kez açıklanıyor. Ayrıca yurt dışı üfe, tarımsal girdi fiyat endeksi de ajandada. İngiltere'de perakende satışlar, Almanya'da üretici fiyat endeksi izlenecek.